Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Sosyalist Rusya arasında İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra ortaya çıkan ve uzun yıllar devam eden Soğuk Savaş dönemini herkes nükleer silahlar, uzay yarışı, füze krizleri ve gizli servislerle ilgili olduğunu bilir. Ancak iki ülkenin paranoyaklık derecesinde birbirinin eline baktığı bu dönemde telepati ile ilgili de hem bir yarış hem de bir savaş vardı. Bu konuyu anlatmadan önce telepatinin ne olduğunu ve tarih içindeki serüvenini incelemek gerekir. Telepati, insanda var olduğu kabul edilen ama bilimsel olarak açıklanamayan güçlerin başında gelmektedir. Telepati, bireyler arasında bilinen beş duyunun yardımı olmaksızın gerçekleştiği ileri sürülen bilgi aktarım şeklidir. Telepatide alıcı ve verici olmak üzere en az iki kişi vardır. Etkiyi gönderen ya da düşüncesini ileten kişiye verici, gönderilenleri almaya çalışan kişiye alıcı denir. Telepati yeteneğine sahip bazı alıcı telepatların diğer insanların zihinlerini okuma yeteneği olduğu da söylenir. Telepati, psikokinezi ile birlikte parapsikolojik araştırmanın iki temel araştırma alanını oluşturur. Bu alanda telepatiyi tam anlamıyla keşfetmek ve anlamak üzere sürdürülen birçok araştırma vardır. Telepatinin nasıl, ne yolla gerçekleştiği hakkında çeşitli varsayımlar ortaya atılmışsa da henüz kesin bir sonuca ulaşılamamıştır. Rahip Warburton erkek kardeşiyle beraber aynı evde yaşıyordu. Evde yalnız olduğu bir gün koltukta uyuyakaldı ve gördüğü bir rüya ile sıçrayarak uyandı. Rüyasında kardeşi aydınlık geniş bir salonda merdivenlerden inmekteydi. Birden ayağı kayıyordu ve yuvarlanmaya başlıyordu. Korku içinde uyanan rahip kardeşinin nerede olduğunu merak etmeye başladı. Gördüğü bu rüyanın başka bir şeye işaret ettiğine inanarak kardeşinin başına kötü bir olay gelmiş olabileceğini düşündü. Saatler sonra eve dönen kardeşi ağabeyine başına gelenleri anlatmaya başladı. Rahibin kardeşi şöyle diyordu.
Balo salonundan çıkarken merdivenleri indiğim sırada ayağım kaydı ve merdivenlerden yuvarlanmaya başladım. Neredeyse boynum kırılacaktı. Telepati konusunu ele alan kitaplarda bu olaya benzeyen binlerce örnek bulunmaktadır. Ayrıca birçok insan farkında olmasa bile mutlaka buna benzer olaylar yaşamıştır. Telepati 100 yılı aşkın süredir araştırılmakta. Telepati sözcüğü ilk kez 1882'de Frederick Myers tarafından Yunanca'daki uzak anlamına gelen tele sözcüğü ile etkilenme, tesir almış olma, hissetme anlamlarına gelen patia sözcüğünün birleştirilmesiyle elde edildi. Frederick Myers, Cambridge Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olduğu yıllarda İngiltere genelinde geniş kapsamlı bir anket düzenledi. 20.000 kişiye sorular soruldu ve ankete katılanlar yaşadıkları telepatik olayları anlattılar. Anket sonuçları incelendiğinde insanların telepati olarak nitelendirdikleri pek çok olay yaşandığını ve bu durumun ne kadar yaygın olduğu tespit edilmiş oldu. Bunun üzerine bilimsel çevrelerce bu konuya ilginin artması pek çok telepati deneyinin yapılmasını sağladı. Telepati araştırmacılarının öncülerinden biri de William Barrett'tır. Dublin Kraliyet Bilimler Koleji'nde fizik profesörü olarak görev aldığı sırada yaptığı deneyler sonunda telepatinin varlığını kabul etmiştir. William Barrett sadece kendiliğinden gelişen telepati ya da önsezi gibi durumlarla ilgilenmemiş, deneylerinde birbirini tanımayan insanlardan birbirlerinin düşüncelerini ve aklından geçenleri okumalarını istemiştir. Benzer bir deneyi Profesör Oliver Lodge da yapmıştır. Oliver Lodge'un deneyi ise daha önce telepatik bir olay yaşamış iki insanı bir odanın iki köşesine yerleştirip ellerine verdiği iskambil kartlarından seçtiklerini bilmelerini istemek üzerineydi. Deneye katılan insanların elde ettiği başarı hayret verici boyuttaydı. Telepati sadece halk arasında değil, bilimsel çevrelerde de büyük ilgi görmüştü. Fakat çoğu bilim adamı deneylerin daha fazla kişi üzerinde ve daha çok yapılması gerektiği ve deneyler sonunda kesin sonuçlar alınmamasından ötürü telepati konusuna temkinli yaklaştılar. İngiliz doktor Joseph B. Rhine, telepati konusunu daha derin deneyler uygulayarak araştırmaya başladı. Extrasensory Perception ya da kısa adıyla ESP adını verdiği bu deneylerde yardımcısı Carl Zener tarafından icat edilen ve ileride telepatiyle özdeşleşecek olan Zener kartlarını kullandı.
Zener kartları daire, artı, dalga, kare ve yıldız sembollerini içeren 25 karttan oluşan bir destedir. 1930'larda Duke Üniversitesi'nin parapsikoloji laboratuvarında Zener kartlarıyla yapılan deneylerde kartlar desteden tek tek çekiliyor, görmedikleri bu kartlarda hangi sembollerin yer aldığını bilmeleri isteniyordu. Deneklerin bu testlerde kabul edilebilir başarı oranı 5 sembol olduğu için normalde %20 olması gerekirken başarı oranının %20'nin çok üzerinde olduğu gözlemlenmiştir. Bilim dünyasında telepati ve duyu ötesi algılama kavramı giderek dikkat çekmeye başlamıştı. İkinci Dünya Savaşı'nın son bulması ve ardından gelen Soğuk Savaş döneminde telepati olgusu devletlerin ve tabii ki gizli servislerin ilgisini çekti. 1950'li yılların sonlarına doğru Fransız basınında Amerikalıların askeri alanda telepatiden yararlandıklarını açıklayan raporlar yayınlanmaya başlandı. Bu raporlardaki iddialara göre Amerikan denizaltısı Nautilus'ta bulunan bir askerle kıyıdaki bir telepati uzmanı arasında mesaj alışverişi denemeleri yapılıyordu. Hatta bu denemeleri bir medyum kontrolünde yaptıkları da belirtiliyordu. Pentagon bu haberleri şiddetle yalanladı. Ama bu haber Sovyet Rusya'nın oldukça dikkatini çekmişti. Ruslar çok daha gizli bir şekilde telepati ile ilgili çalışmalar yürütmeye başladılar. Ruslar telepati sayesinde geniş kitleler üzerinde düşünce kontrolü yapmayı hedefliyorlardı. Hatta bu yöntemin Amerika tarafından kendilerine uygulanması ve Rusya'da bir iç savaş çıkartılması gibi paranoyak bir fikri de benimsiyorlar ve böyle bir ihtimale karşı önlem almak istiyorlardı. Ruslar yaptıkları çeşitli deneylerde Sibirya ve Moskova arasında telepati ile bilgi alışverişi yapmayı denediler. Sibirya'daki kişi önündeki 20 Zener kartını rastgele dizip bu bilgiyi Moskova'daki kişiye telepati yoluyla gönderdi. Moskova'daki alıcı ise 20 karttan 12'sinin sıralamasını doğru bilmişti. Bu deney sırasında iki kişi de beyin dalgalarının elektriksel olarak anlık şekilde belirlenmesi için bir makineye bağlıydı. Deney sonunda iki kişinin beyin grafikleri doğru bilinen kartların gönderilme ve alınma anında aynı çıkmıştı. Elde edilen bu bilgiler sonucunda Ruslar telepatiyi Morse alfabesiyle birleştirip bilgi alıp vermek amacıyla kullanmaya çalıştılar.
Ancak kısa cümlelerde elde edilen başarı uzun cümlelerde yakalanamıyordu. Mühimmat sayısı, koordinat gibi sayısal ifadelerin telepati yoluyla iletilmesi sırasında pek çok karışıklık meydana gelmişti. Telepatinin askeri anlamda kullanılmasını araştıran bu gizli proje grubunda yer alan Rus bilim insanı Dr. Leonid Vasiliev, daha sonra telepati konusunda geniş kapsamlı araştırmalar yaptıktan sonra telepatinin iyileştirici gücünü araştırmak üzere deneylere başladı. Bu deneylerden birinde çok çarpıcı bir sonuç elde etti. Vücudunun sol tarafı tamamen felçli olan bir kadını hipnotize etti ve ona telepati yoluyla mesajlar göndermeye başladı. Gönderdiği mesajlar ile kadından bazı isteklerde bulunuyordu. Bunlar sol elini kaldırması, iki elini kaldırması, dizlerini karnına çekmesi gibi felçli bir insan için imkansız olan şeylerdi. Doktor Vasiliev'in hipnoz ve telepatiyi kullandığı bu deney seanslarına birkaç kez daha devam etti. Her seansta felçli kadın biraz daha hareketli hale geliyordu. Ve toplamda 7 seans sonunda kadının felçli hali tamamen ortadan kalkmıştı. Rusların yaptığı bu deney ve diğer telepati deneylerini Amerika yakından takip ediyordu. CIA'nin geçtiğimiz aylarda paylaşıma açtığı eski istihbarat belgelerinde de bu deneyler tüm ayrıntılarıyla yazmaktadır. Şüphesiz Rusların telepatiye verdikleri bu denli önem ve psikik güçlerin araştırılmasına ayırdıkları yıllık 350 milyon rublelik bütçe Amerika'nın da bunu bir tehdit olarak görmesine sebep olmuştur. Rusların elinde kilometrelerce uzaktan insanların düşüncelerini, fikirlerini, hareketlerini etkileyen bir gücün varlığı ve kullanılıyor olması Pentagon'un ve CIA'nin uykularını kaçırmaya yeterdi. Komünist Rusya yönetimi 1961 yılında Dr. Leonid Vasiliev öncülüğünde şimdiki ismi St. Petersburg Devlet Üniversitesi olan Leningrad Üniversitesi bünyesinde ESP deneyleri için özel olarak parapsikoloji laboratuvarlarının kurulmasını sağladı. Amaç telepatinin ve duyu dışı algılamanın varlığını kesin olarak belirleyebilmekti. Sovyet Rus yönetiminin tek hedefi bu gücün varlığını tam olarak netleştirip kitleler üzerinde etkili olacak bir düşünce kontrolü silahı üretebilmekti. Ancak Doktor Vasiliev ve ekibi bunu başaramadı. Çünkü başarılı olan deneyler ile birlikte başarısız olanlar da hayli fazlaydı. Bu da telepati yeteneğinin her insanda bulunmadığı ya da yeterince gelişmiş olmadığı anlamına geliyordu.
Doktor Vasiliev bu konudaki araştırmalarını, deneylerdeki gözlemlerini ve raporlarını bir kitap halinde yayınlayarak bilim dünyasının fikrini almayı düşündü. Ancak dönemin bilim insanları tarafından pek çok eleştiriye maruz kaldı. Örneğin deneylerde kontrol unsurunun bulunmaması, pozitif ve negatif anlamdaki insan faktörünün değişkenliğinin tespit edilememesi gibi bilim dünyasından pek çok tenkit yazısı ile karşılaştı. Bunun üzerine Sovyet yönetimi projeden ve Doktor Vasiliev'in ekibinden maddi desteği çekti. Sonuç olarak bilim dünyası telepatiyi reddetmiş ve Sovyet Rusya yönetimi gizli silah fikrinden vazgeçmiş oldu. Ancak bu dönemdeki CIA raporlarında telepati ve ESP hakkında herhangi bir şekilde açıklanamaz olsa bile bu gerçek bir olgu ifadesi hala kafaları karıştırmaya devam ediyor. 1978 yılında Amerikan ordusu bünyesinde CIA kontrolünde Stargate programı adı verilen gizli bir çalışma yapılmıştır. Stargate programı ile telepati ve remote viewing yani uzaktan görüntüleme adı verilen düşünce gücü ile uzak mesafeleri zihinde canlandırarak görüntü alma amacıyla deneyler yapıldı. 1995 yılına kadar süren araştırmalar ve deneyler CIA tarafından yayınlanan bir raporda edinilen bilgilerin doğruluk oranının %15 olduğu ve herhangi bir istihbarat operasyonunda hiçbir zaman yararlı olamayacağı sonucuna varılması üzerine durduruldu. Geriye ise Soğuk Savaş döneminin iki paranoyak devleti arasındaki bu ilginç çekişme, hiçbir yere varamayan deneyler ve varlığı kesin olarak açıklanamamış bir güç kaldı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Telepati insanın bilinmeyen bir özelliği olabilir mi? Yoksa telepati olarak tanımlanan şey aslında içgüdülerimiz ya da empati yeteneğimiz mi? Eğer telepati varsa bu güç insanlığın yararına nasıl kullanılabilir? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Bu tarz videoların devamı ve kanalımıza destek olmak adına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yeni konular ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.